Herhalde herkes. Ne oldu? Hah.
<laughs>
Adamlar var.
Atladık abi, ne olacak?
Adamlar var. Adamlar var.
Neredeler abi? Söyleme gidelim.
Seslerini duydum. Paraşüt böyle yüzüyor gibiydi. O esnada ayak seslerini duydum sadece.
Evet abi, seksen değil, ben de duydum.
Evet.
Şu an karşı evimdeler.
Karşı evdeler mi? Peki bir non-scope kar doksan sekiz denemedim mi?
Evet, benim abi düşmeyin de aman diyeyim.
Şşt, bitirme, bitirme. Evin arkasına saklandı. Ya şaka mısın ya? Keleşle sıkıyorum. İki kişiler. Üç kişiler tam buradalar. Evin arkası, küçük evin arkası. Şaka gibi ya. Bir pompalı bir Uzi ile var ya, adamlar oyunu bitirdi oyunu.
O o oha.
Bu, bu hile galiba ya. Buruk hile galiba.
Abi ben görmedim adamı da.
Buruk hile galiba. Hile hile. Normal değil, sıkmasına baktım şimdi de.
Olabilir abi.
Ben bildiriyorum. Hile değilse de bir şey yapmazlar zaten. Yani normalde keleşle kafasına sıktım. üç tane adam düşmedi.
Ben de sıktım. O da düşmedi ama bilmiyorum.
Neyse bakalım. Kaç yedim eksi? Eksi bin beş yüz mü düştüm ben? Kaç düştüm? Zaten Avrupa'da rank kasacağım artık ben. <laughs> Orta Doğu'da normal oyun, Avrupa'da rank kasacağım. Hadi bakayım. Hazır mıyız gençler? Let's go. Hazır verin, hazır verin.
Hazırız abi.
Görev olmuş. Hemen bir görevleri alayım. Tamam. Takım kurma tamam. Başka ne alacağız biz? Bir görev daha yapacağız. Onu da yarın yaparız. Okey. Let's go. Ee, ya Yavuz. <laughs> Evet Selinay. Genelde hep öyle oluyor. Çok kötü rank düşüyorum ben ya. kırk, kırk beş, elli, altmış, yetmiş, seksen. Yok seksen görmedim de elli beş gördüm ya. Hatta bizim Enver, Enver var. Dedi ki inşallah eksi kırk yersin dedi. kırk dört yedim. Öyle şeyler de gördüm. Yani benim rank çok kötü düşüyor düştü mü. Zaten uçaktan atladım, aşağıdan adam vurdu direkt. Ayaklarım yere değer değmez öldüydüm. Orada kırk dört yedim. Üf. Ne üzüldüydüm ya. Sonra arkasına bir kırk daha yiyince zaten.
Moral sıfır.
Aynen. Ki onu almak için de bir altı yedi maç yapıyorsun ha. Hani yukarı çıkarken az veriyor. Aşağı düşerken <laughs> çok götürüyor ya. Ama sonuçta bende bir ölüp bin dirilmek var, o yüzden sallama çay gibi sallayın.
Çok kötü o ya.
Aynen Selena, işte böyle gülücükler, muhabbet, sohbet, espriler havada uçuyordu. Peki Selena'nın muhab şey moralini düzeltmedik mi biz? Bak iki dakika sonra Selenay ben de geliyorum diyecek. Hadi bakayım. Bak sallama çay dedin Selenay, canım çay çekti benim ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Şimdi çay demleyeceğim bile. Hadi bakayım. Saat kaç? dört olmuş. Tamam, çay saati sayılır.
Ya bir saat sonra benim canlı dersim var.
Tamam. Bir saat sonra ben de molaya çıkarım olmalı.
Yavuz Bey siz?
Aha. Selenay bizi satışa getirdi. Yok ya, P U B G Mobile artık oynamıyorum ben. Eyvah eyvah. Selenay bizi sattı gençler. Haberiniz olsun. Şok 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 flash flash. Nasıl yaparsın Selenay bunu? Ne güzel oynuyordu.
Yavuz A F K mı yoksa?
Bilmiyorum.
Yavuz. Serdar abi şapkan güzelmiş.
Teşekkürler. Abone oldu ya. Kim abone oldu ya? Nerede? Hani ben göremedim. üç tane abonem var.
İşte bendim o.
Abi bugün kimmiş o?
Orayı herhalde ha sabah. Sabahleyin yazmış herhalde.
Umut. Diğer Umut da geldi. Hoş geldin, hoş geldin Umut.
Yermut'ta mı geldi? Selam söyle abi.
Tabii ki. Duyuyor, duyuyor seni. Adım Random'du. Adın Random. Bir de bana abone olmamış. Ha şey, e, YouTube'a mı abone oldun? Twitch'e mi? Twitch'te Random.
Twitch'te de ama abone olma değil de takip etmedir herhalde abi.
Ha Twitch takip mi etmiş?
Takip etmiştir büyük ihtimal.
Yo. Şey, e, şey var.
Takipmiş abi takip.
G D H D H S H D bu mu?
Tamam işte random dedi ya abi.
<laughs> Ben de dedim ki bu nasıl bir isimdir kardeşim.
<laughs> Ah Yavuz.
Yavuz çok mu aradı? Aha adam indi. Şuraya adam indi.
Marked a location.
Paraşütle bir kişi indi oraya. Silah ver, silah ver. Çok güzel, çok güzel.
Buyurun.
Dehşet güzel silahlarım var şu an.
Ya kusura bakmasın da arkadaş şeyi tanımıyorum. Şu üç numara var ya. üç numarayı tanımıyorum yani şu an.
Ee, onu ben de tanımıyorum. O Yavuz'un ekipten herhalde. Baksana isimleri aynı.
Yavuz'un kuzeniyim ben. Yavuz'un kuzeniyim.
Samet'miş.
Ha tamam.
Güzel. Bu arada aşağıda ses var.
Tamam. Şimdi tanıdım.
Ha şeymiş. Tamam. Güzel bizde. Samet'miş. Tamam. Şu tepeye bir kişi kaçtı ama peşinden gitmeye gerek var mı? Bence yok.
Aha bir adam var. Tepede adam var. Tepede adam var. Benim üstümde adam var.
Nerede abi?
İşaret attım tepemde bak.
Marked a location.
Tam mı tepende abi?
Şurada atladı. Yalçın.
Marked a location.
Gençler acil yardım. Umut. İçeride içeride.
Abi geldim.
İçerideler içerideler içerideler. Umut burada burada duvar dibi. Ya ne yapıyor bu Yalçın M K on iki ile?
Abi
Hile mi bu?
beni de bitirdi.
Hile mi normal mi sıktı?
Direkt H S attı abi, bilmiyorum.
İki sıktı düştü herkes onu. O yüzden diyorum hile mi bu diye. Siz ayaktaydınız. Kask yelek var mıydı? Bildirmeyeceğim eğer öyleyse.
Abi vardı yani bende. İki seviye kask vardı.
Evet. Şapkam şekil önümden çekil dedik.
Aa, H S yiyoruz.
Selenay öyle dedik, adam ağzımızı burnumuzu dağıttı bak. Demeye kalmadı bile. Görünce daha ağzımızı burnumuzu dağıttı adam. Bu da değişik bir dağıtıştı. Evet. E-sporcu Umut, sana soruyoruz. Ne diyorsun? Adam temiz miydi, kirli miydi? Bir bak bakayım. Üzülmeyin gençler, ben de üzülürüm.
<laughs>
Hadi bakayım. Adam lazım olursa ben de buradayım demiş.
Abi intikam günü.
Hadi bakayım. O zaman hemen işaretleri, tikleri okeyleyin gidelim. Bir ağzını burnunu dağıtalım hepsini.
Pardon dur, onu unuttum.
Kesinlikle delimamun.
Samet haydi hazır çek. İntikam zamanı. Aynı yere atla bulalım onları diyeceğim ama serverlar farklı. Onlar çoktan oyuna başladı. <laughs> İsimlerini alın onların. İsimlerini alın yazın. Bulacağız onları arayın.
<laughs> Yavuz o ayakkabı ne Yavuz?
Oo, adam takımla antrenmandan çıkmış bak. Bileklerim yanıyor diyor. Hadi bakayım. Bence sakin bir yer atlayın. Hemen ölmemiş olursunuz. Aslında normalde hemen ölmüyorum ben de. Bu sefer niye böyle oldu anlamadım. Hemen geliyorum gençler. Bir telefona bakıyorum. Umut, seni takip ettim ben.
Tamam abi. İyi Yavuz, alış bakalım altı parmağı. Yapabilecek mi?
Üç kişi var. Abi var.
Ben bilerek Kar doksan sekiz buldum ya.
Aa, yumruk
İçeride mi?
böyle bir şey. Adam benim yumruk aldı.
Öldürdüm öldürdüm. Serdar abi.
Efendim bir saattir konuşuyorum hangarda hangarda diye de.
Abi aman diyeyim, dikkat et.
Yavuz arkanda adam var.
Yavuz Yavuz.
Ya U M P'ye mi geçsem ki ya?
Abi al istediğini, hiç fark et. Abi herhalde mavi evde, tam bilmiyorum ama.
Bir ses geliyor da. Geliyor geliyor yakında.
Mavi evde veya sarı evde.
Yakında yakında.
Mavideler abi, iki kişi en son katta.
Evet evet mavide.
Silahın ucu gözüküyor.
Biri koşuyor bana doğru ama.
Aslında vura- vurabilirim ben onu ya.
Oo. Şey beni bir kaldırsana Samet, şuraya geleyim. Şey Yasin. Samet ölmüş.
Ben de onu bayılttım abi.
Samet ölmüş. Yavuz. Yasin ne ya?
Yavuz abi Yavuz.
Adam lazım olursa sporcu lazım. Bence sakin. Takımla antrenmandan çık. Tamam. Chat'ten her şey normal. Chat'te her şey normal. Peki ben şimdi şuradan bir no scope şeyle vurmadım onu kar doksan sekizde. Öf. No scope bak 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 yani dürbünsüz. Minstein atlasanız hızlı çıkabilirler.
Abi şu an tam tepemdeler ya. Abi yardım etseniz.
Kaskını aldım abi. Bayılttım.
Bir tane de ben bayılttım.
Çok iyi.
Marked a location.
Rushlayın, rushlayın, rushlayın. Haydi rushlayalım, rushlayalım, rushlayalım.
Merdiveni bulabilsem rushlayacağım.
Ben bomba atıyorum üçüncü katın köşeye. Kalktı. Üçüncü kat kalktı, üçüncü kat kalktı. Yanıyor şu an, yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor, cayır cayır yanıyor.
Abi bizim adamı yaktın. Abi Yavuz'u yaktın.
Hayır hayır, üsttekini yaktım, üstteki de yanıyor. Tam üstünüzdeler Umut. Köşede. Aşağı atlarlarsa diye bekliyorum.
Biliyorum abi de Yavuz'da Yavuz'da yaktın sen.
Nasıl oluyor ya? Üst kata attım ben, üçüncü kata. Umut geliyorum. Bunlar seni de indirebilir. İki kişiler. Dur ben gideyim önden. Kurşun iki buçuk lira. Hadi bakayım.
Yavuz bende.
Çok kızdı. Çok kızdı. Kurşun iki buçuk lira.
Abi ben Yavuz'u kaldırayım.
Kaldır kaldır.
Yavuz kahla. Git at. Bende var ki sanki Yavuz.
Şu elemanlardan bir loot.
Abi abi e, vur şunu. Çık yukarı çabuk vur vur. Şarjör değiştir abi vurursun. Helal beni tut abi. Oh Yavuz Reis loot'a çök.
<laughs> İki kasa var orada. Aha karşıda adam var. Şurada adam var. Üçüncü kat, üçüncü kat.
Marked a location.
Arkanda, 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 arkanda. Loot yapıyor, loot yapıyor. Aşağı atladı galiba.
Abi geldi geldi geldi. Bizim eve geldi. Bizim eve geldi.
Dur gelsin, gelsin.
Merdivenden çıkıyor.
Sakin. Tam çıksın. Şuraya yattım.
Geldi abi.
Helal, Yavuz indirdi bak.
Çok iyi.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor. Aynı yerden. Yavuz dikkat. Enerjim yok ya. Siz şey yapın da gençler, ben bir enerji basayım.
Helal.
Helal harbiden ben bir M dörde çökmedim ben. Bunlar da M dört mermileri içmiş arkadaş.
<laughs> Yavuz neler varmış adamlarda. Hiç söylemiyorsun da ya.
Gençler şuradan az bir beş elli altı salaydınız da. <laughs>
Abi gel atayım.
Loot'u içmişsiniz ya. Loot kalmamış. Loot loot. Ne yaptınız siz?
Gel abi atayım aşağı gel.
Dur dur geliyorum geliyorum.
En aşağı kata gel.
Geliyorum. Geliyorum şu an. Lootlaya lootlaya geliyorum. Hiçbir şey yok çantalarda. Bütün çantaları lootluyorum.
Yok abi hiçbir şey yok gel gel.
Adeta su içer gibi
Gel
Watch out!
loot içmişler.
abi.
Çıldırmış bu takım.
Gel abi atayım.
Su içer gibi loot içmişler. Yeter. Teşekkür ettim. Tamam. Şimdi sen soldaki kahverengiyi al istersen.
Rica ederim abi.
Ha, gitmiyorum. Ben gideyim o zaman. Bir loot yapalım.
Ben M K on iki işaretledi Yavuz alırsan.
Ha yok yok. Barrel var. İsteyen var mı barrel? M yedi yüz altmış iki. Benim olduğum evin alt katı.
Barrel oynarım ya gerçekten iyi olur.
Tamam. Benim oyun olduğum evin alt katı.
Ama yedi altmış iki lazım bana.
Aa, yüz yirmi tane var. altmışını atayım istiyorsan. Kar var ya bende.
Olur abi.
Bu alt katta.
Nerede abi barrel? Orada mı?
Alt katta kahverengi alt köşe.
Marked a location. Watch out!
Tam şu an altında olması lazım. Alt katta evet. Aynen. D P de buldum.
Marked a location.
Ben sana mermi atarım. Tam altında bak. Benim olduğum yerin altında.
Ben şimdi bulursam silahı.
Dur. Geliyor.
Heh buldum.
Marked a location.
Tamam.
beş elli altıların hepsini attım abi o bulduğum yere.
Dur bekle o zaman orada. Bekle oraya. Bekle oraya geliyorum. Geldin mi yukarı? Neredesin Umut, gel.
Yukarı geldim abi.
Ee, şunu al o zaman. Nasıl?
Eyvallah abi.
beş elli altıları da ben alayım onu oraya. Çök beş elli altıya. D P de var yukarıda bu arada.
Bunu da bıraktım abi.
Eğer oynarsanız.
Yok abi sağ ol.
Evet.
Yavuz nereye gittin Yavuz? Yavuz alan gelecek ama.
Bu arada yanaklıkla oynayayım. Jeep var burada. Gürberk. E, dört kişiyiz. Gürberk eğer yayını açarsan yer yok şu an. Senden önce Umut da bekliyorum. üç seviye çanta bulan var mı arkadaşlar ya? Bana bana görev aha buldum.
Yok abi vallahi ben Türkiye.
Ya. Evet, bir milyonuncu abonem de birazdan geliyor.
Gönlün temiz abi.
bir milyonuncu abonem birazdan geliyor. Hadi bakayım. Ne söylesem şak diye çıktı karşıma bugün ya.
Yavuz alan gelecek gel.
I got supplies.
Furkan sen de attın mı?
Ha bot var, görevin var mı? Abi.
Ee, şey bombayla patlat var. El bombanız var mı?
Var abi var, ben atarım gel.
Tamam, geliyorum hemen. Bir dakika.
Koş benim buraya doğru.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. yüz metre mi? Amma açılmışım be.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? <laughs> Abi beni görüyor musun?
Hadi bakayım. Göremiyorum.
Beni görüyor musun?
Görüyorum, önümdesin. Bot da tam kayada. Bana döndü. Peki bombayı bir almadım mı? Sık sık. Sık sık.
Atayım abi gel.
Sık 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 sık.
Attım buraya.
Bak şimdi ben sana.
Kaya dibinde. Ben kaçayım da dur. <laughs> Abi sen de patlayacaksın ama.
Kaçtı ya, kaçtı ya, kaçtı ya.
Dikkat et. Gel abi gel gel atayım. İki tane bombayla buraya da attım gel.
Şaka gibi ya, bota bak.
Abi alan geliyor. Biraz hızlı mı olsa? Heh.
Tamam.
Öldür abi şimdi sen onu.
Watch out!
Öldü öldü. Direkt öldü bombayla. Şurada o dikey varmış.
Bota çökelim hemen. <laughs>
Dikeyini alayım. Aha dikey gitti mi? Dikey nerede? Heh, aldım. Şu hangarda üst seviye set var. Şey yelek var. Bak şu hangarda.
This way to the play zone.
Şu hangarda üst seviye yelek var.
Orada mı?
This way to the play zone.
Aynen aynen orada. Yok, karşıda da jip var. Hani eğer.
Benim yelek kırık, ben alsam olur mu?
Marked a vehicle.
Al al al. Yok size söylüyorum zaten hani orada üst seviye yelek var diye. Benimki sağlam.
Nerede abi bak bakayım.
Hangarda yerdeydi ya. Dur girip bakayım ben.
Yavuz Reis süpretmiş herhalde.
Evet. Büyük ihtimal şu an göremiyorum. Yerde yok. İki var. Evet. Aa burada burada. Aha aldım ben de. Gel gel. Tamam gel.
I got supplies.
Yok abi alacaksan al.
Al al ben aldım zaten. De kıl kadar bir kırığı var.
Ha, tamam.
Kıl kadar üstünden geçince aldım. Şey şu arabayla mı raşlasak?
<laughs>
Şu arabayla bir raşlasak mı? Şöyle bak şekil işkullu.
Oy Firavun deseni var.
Evet. Sırf bunun için görev yapıyordum ya, tavayla öldür.
Tabii zengin olunca
Hatırladın mı?
<laughs> hatırladım abi.
Uçak deseni, uçak deseniyle jip deseni çıktı. Yavuz. Atla bakayım Yavuz, ne yapıyorsun?
Yavuz Bey nereye gidiyorsunuz?
Ne yapalım? İnelim mi? Yavuz arabaya binme. Ha.
Neyse arabadan inelim ya.
Bence de, bence de. Şu tepenin arkası drop zaten.
Aha.
Gelmişler.
Evet gelmişler. Buradan yayındaki e-sporcu oyuncuma selam söylüyorum.
Evet.
<laughs>
Aleyküm selam Yasin, hoş geldin. Çete bakmadık ya. Hiç mi isteyen atlasanız oradan radyasyonuna ağır kalıyoruz. Oo, taktik yapıyor adam. Aleyküm selam Yasin, hoş geldin. Neredesin sen? Yasin istek atıyoruz. Reddediyorsun Yasin. Bugünleri de mi görecek?
Watch out!
Aa abi abi bu bu evde bu evde.
Tamam. Ve dürbünüm yok ama. Şu küçük evlere gireyim de bir kar doksan. Dün ne oldu be abi? Evet evet. Dün ne oldu? Bugün gene olur gibi geliyor bana. Psikolojinizi hazırlayın
Abi bu
Marked a
şimdi.
evdeler.
location.
Tamam. Bakacağım da dürbünüm yok.
Tamam yani yine de işaretleyeyim dedim de abi.
Ha, tamam. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı bak. Kar doksan sekiz. Lazer nişangah. Hadi bakayım. bir. bir yedi. Aşağı geçti. ikiye.
Benim görüşüm yok ya abi, bura kapalı.
İkinci katta, ikinci katta yeşil.
Ağaç var abi önümüzde, göremiyoruz.
Ben görüyorum.
Görüyorsan indir abi sen onu.
Sıkıyorum şu an.
Ha çatıda abi gördüm.
Semih aleyküm selam, hoş geldin.
Sağdaki cam ikinci kat. De onu indirdi herhalde. Yo.
Oy. Abi benim canıma bak.
Hile mi açtı bu oğlan ya?
Yavuz'u düşürdü.
Bir daha yedi kafada.
Yavuz bana doğru yaklaş.
Geleyim şeyse geleyim burayı bırakıp.
Yok yok abi, e, kaldırıyorum kaldırıyorum.
Bunu bırakırsam yalnız bu bunu bırakırsam bu bize rushlayacak büyük ihtimal.
De alan sıkıntı yaratacak. Yavuz seni bırakmam lazım. Kiti bas gel aslanım.
Hile bu ya bu arada, haberiniz olsun. Bu hile.
Çok çok pis sıkıyor ya.
Hile hile bu, hile hile.
Çok deli sıkıyor.
Ya şu şarjörü bir doldur karın Allah'ın aşkına ya. Bak bak, görme hilesi var, görme hilesi var. Umut dikkat et, görme hilesi var. Kayanın soluna geçtim.
Biliyorum abi biliyorum. Direkt benim burada olduğumu bilecek.
Adam sol, sola sıkıyor. Kayanın soluna sıkıyor. Kayanın solundayım. Kayanın soluna sıkıyor.
Abi sona sona kalmalarından belli zaten. Bombalar da bitti. En son iki tane sana attım abi. <laughs> Artık tava fırlatacağız, ne yapacağız?
Ne var? Bomba mı?
Yok abi, bomba yok yani, onu dedim.
Aşağı indiler. Karşıya geçiyorlar. Umut biri sağdaki tek katlı da. Helal.
Ama ama benden benden kaçamazsınız.
Kaçamazsınız.
<laughs>
Yedek e-sporcumuz Umut. iki kırk <laughs> altı otuz beş. Gençler izin veriyorsunuz mu? Bunu YouTube'a atacağım. Yavuz, Samet. Yazın bakayım.